Kongre üyeleri destekliyor, kimileri desteklemiyor. Ama Donald Trump bu konuda geri adım atacağı benzemiyor. Elon Musk'ı bile deyim yerindeyse harcadı. Geri adım atmayacağı benziyor. Bundan dolayı bakıyoruz, yakından takip ediyoruz ama ek olarak ABD ekonomisine bir yük olacak. Zaten gümrük vergileri tartışılıyor. Donald Trump'ın bunu başarılı yönetemediğini, hem ABD'de ekonomik olarak ek katkı yerine yük olduğunu hem de enflasyon olarak bunun bir yük getirdiğini söylüyor. O yüzden Kongre hem Senato hem Temsilciler Meclisi bunun üzerine çalışacak ama bir kesim Donald Trump'ı bunda kesinlikle desteklemiyor. Donald Trump da geri adım atmayacak gibi duruyor Özlem Zengin.
Anıl Sural, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Evet sayın seyirciler, Stüdyo Amerika'yı noktalıyoruz. Gün sonunda tekrar görüşmek dileğiyle.